Evet, Lozan hezimettir. Ama İngiliz ve müttefikleri için. Ulusal Kurtuluş Mücadelesi'nin ardından imzalanan Lozan Barış Antlaşması, Türkiye Cumhuriyeti'nin bağımsızlığını uluslararası alanda tescil eden önemli bir belgedir. Ülkemizin uluslararası alandaki tapusu olan Lozan'ın kazanımlarını ortadan kaldırmaya çalışan karşı devrimcilerin amacına ulaşmasına asla izin vermeyeceğiz. Lozan'da yalnızca Birinci Dünya Savaşı'nın ve milli mücadelenin hesabı kapatılmamıştır. Lozan, emperyalist devletlerin Türkleri önce Avrupa'dan sonra Anadolu'dan atma amacını taşıyan Doğu sorununun hesaplaşmasıdır ve Türklerin zaferiyle sonuçlanmıştır. Osmanlı Devleti'nin parçalanıp işgal edilmesini sağlayan Sevr Antlaşması, Lozan Barış Antlaşması'yla geçersiz hale gelmiştir. Lozan Antlaşması'yla Sevr'i tarihin çöp kutusuna göndermiş, bu antlaşmayla emperyalist devletler Türkiye Cumhuriyeti'ni bağımsız, özgür bir devlet olarak resmen tanımıştır. Yani Lozan, Türkiye'nin varlığını ve bağımsızlığını uluslararasında tescil eden, Sevr karanlığını sonlandıran çok önemli ve ülkemizin tapusu niteliğindedir. Lozan'la birlikte kapitülasyonlar tamamen kaldırıldı. Türkiye'nin ekonomik olarak da bağımsızlığı kazanıldı. Lozan'ın imzalanmasıyla ulusumuzun verdiği bağımsızlık mücadelesi mazlum uluslara ilham kaynağı olmuştur. Cumhuriyetin aydınlığını kabullenmeyen emperyalist güçler ve yerli işbirlikçilerinin Lozan'ın kazanımlarını ortadan kaldırmak için yüz yıla yakın zamandır mücadele, mücadele etmeye devam ediyorlar. Lozan Barış Antlaşması emperyalizmin saldırılarına karşı cephede verilen mücadelenin diplomatik zaferidir. Lozan'ı zafer olarak görmeyenler o gün de bugün de karşı masada yer almaktadır. Lozan, Türkiye Cumhuriyeti'nin uluslararası tapu senedidir. Atatürk'ün çizdiği yolda Cumhuriyet değerlerine bağlı kalarak çağdaş uygarlık hedefi için yılmadan, korkmadan mücadele edip atalarımızdan emanet aldığımız Cumhuriyeti geliştirerek gelecek kuşaklara aktaracağız. Lozan'ın doksan dokuzuncu yıl dönümünde ulusal kurtuluş mücadelemizin önderi Mustafa Kemal Atatürk'ü, mücadele arkadaşlarını, Lozan'ın mimarı İsmet İnönü'yü ve şehitlerimizi rahmetle anıyor, saygıyla, şükranla yad ediyoruz.